Merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi yanımda Berat ve Ahmet var.
Aa, biz geldik.
Selamünaleyküm. Allah belanı versin.
Lan ne oldu?
Ne yapıyorsunuz lan?
Lan abi size kırıldı.
Yine lamba gitti. Neyse.
Evet, lamba gitti.
Lamba gitti.
Berat kırdı.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar 10 kere, 10 kere lamba kırdım.
Bir dakika lan, bir kutusun. Abone ve like atmayı unutmayın. Eğer 10 like gelirse, 20 like gelirse Cheetos Flamin' Hot bir de
Doritos Flamin' Hot'u karıştırıp yiyeceğiz.
evet.
Üstüne bir de Doritos değil. Doritos Flamin' Hot, Cheetos Flamin' Hot ve 5 tane acı biber turşuyu karıştırıp yiyeceğiz.
Of. Diğer bölümde
Ağzımız yanacak.
Diğer bölümde suyla şey vardı. Süt dilimi vardı.
Evet.
Bu sefer de hayır, bu sefer dondurmamız var.
Sadece süt var.
Bu sefer dondurma getireceğiz.
Evet.
Dondurma sadece küçücük bir de mini minik dondurmadan alacağız sadece, o kadar.
Arkadaşlar
Bu sefer daha da zor yapıyoruz.
Dart videosu çekebiliriz.
Arkadaşlar çok acı bir şey olacak.
Evet, çok acı olacak.
Ağzımız yanacak.
Arkadaşlar.
Lan Berat topu köşeye koy.
Arkadaşlar şurada vlog videosu attım, aşağıdan görebilirsiniz. Bayağıdır video atamadığım için üzgünüm çünkü
Adam hasta.
ben hastayım şu an. Hala hastayım aslında ama çekmem lazım. Çekmem lazım.
Arkadaşlar
Bu video gaming.
Arkadaşlar Yunus'un kanalına like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz.
Arkadaşlar eğer abone olup bildirimleri açarsanız
Eğer bunları yaparsanız, eğer Yunus 15 abone olursa Doritos Flamin' Hot, Cheetos Flamin' Hot ve bir sürü acı biberi karıştırıp yiyeceğiz.
Tamam arkadaşlar ama 15 abone olacağız.
Ben yerim. Acı biberi ekmeğin arasına koyup yiyeceğim.
15 abone özel yapacağız.
Evet.
En acı bir biber aldım.
Ama abone olursunuz inşallah. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi top vuracak. Berat hadi vur.
Dur ama tavanı gelelim.
Gel gel. Neymar.
Arkadaşlar.
Ben öldüm. Ah. Ah. Öldüm. Neyse.
Tamam.
Çok kötü bir isabet aldım, o yüzden Berat geçiyor kaleye. Geç lan. Görürsün lan. Aa!
Şimdi abim vuracak, ben kaleye.
Tamam şimdi Ben sert vuruyorum, iki kaleci olsun.
Hadi gel. Tamam arkadaşlar, ben de burada konuşuyorum bir yandan da. Hadi siz durabilirsiniz, ben hakemim. Hadi vurun.
Yunus kamerayı alsana oğlum, böyle çek. Böyle gözükmüyoruz.
Tamam böyle.
Ters döndür.
Böyle. Evet arkadaşlar, Berat Ahmet burada. Ahmet Yaşar burada olmadı.
Hayır, şimdi
Ahmet Yaşar ne alaka?
Yaşar geliyor.
Tamam Ahmet bu sefer bende ver. Ahmet bu sefer bende. Tamam gel buraya. Berat yine kaleye geç. Sen bizim maskotumuzsun hadi.
Evet arkadaşlar, Yunus. Yunus ters kamerayı alıyorum, öyle çekeceğim.
Hayır hayır hayır, hayır öyle yapma, öyle yapma, öyle yapma.
Aa, ters kamera olmuyor.
İsterse kombin olmuyor. Arkadaşlar biraz bağırmış olabilirim. Hadi atıyorum. Atıyorum. İntikam.
Aa, tuttum.
Aa! Evet arkadaşlar.
Evet, Yunus kaçırdı.
Sıra bende lan. Gelin. Yunus geç kale.
Arkadaşlar bu sefer Ahmet geç kale.
Geç.
Bu sefer sonra da ben gideceğim arkadaşlar.
Evet. Tuttum be.
Ahmet öyle mi hızlı? Arkadaşlar gördünüz mü? Ağır çekimi alıp izler misiniz bir? Ağır çekimi alıp izleyin mi bunu? Ne oldu lan az önce? Berat öyle pis çaktı ki.
Allah ya.
Neyse bu sefer ben kaleye gideceğim.
Oğlum rovaşata mı çeksem lan? Çıksana bir rovaşata.
Ahmet sen.
Bir rovaşata yapacağım.
Ahmet bu sefer Ahmet çekecek arkadaşlar.
Çık bir rovaşata çekeceğim.
Ya bir tane Ahmet bir çek.
Bir tane rovaşata.
Hadi çek. Tamam Ahmet Ahmet robot çekecek. Şurada dur. Şurada dur.
Tamam geldim.
At. At rovaşatanı.
Aa! Galiba benim kırıldı.
Benim kırıldı. Neyse bir tane şut hadi.
Aa! Benim acıdı lan.
Berat benim içimden geçecek yine.
Oğlum bir de elimin üzerine düştüm lan.
Ben böyle yapacağım. Ben böyle.
Aa!
Hadi.
Ah.
Hadi.
Uy, pis burnu vurdu.
Pis burun. Tamam bu sefer yapmayın.
İntikamımı aldım.
Tamam artık vurmayın onunla. Arkadaşlar video bu kadardı. Diğer bölümlerde görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmuyoruz. Zilleri de açmayı unutmuyoruz. Yunus
Hadi görüşürüz.
Sürprizim.
15 abone olursa çok iyi bir video çekeceğiz.
Sürprizimiz olacak. Güle güle.
Tamam. Hadi gidelim.